Roma sustu. Ama batının sisli tepelerinde taşlar yeniden konuşmaya başladı. Hiçbir kitapları yoktu çünkü bilgiyi ağaçlara, rüzgara, sulara yazdılar. Onlar kelimeyi değil, yankıyı dinlediler. Ve bir gün rüzgar onlara şöyle fısıldadı: Tanrı sessizliğin içindedir. Keltlerin bilgeleri Druid diye anılırdı, ağaçların adamları. Onlar Tanrı'yı tapınakta değil, orman gölgelerinde aramışlardı. Her dal bir ayet, her rüzgar bir dua gibiydi. Ama Roma'nın taşları gökyüzüne yükselirken, Keltler göğe değil toprağa eğiliyordu. Onlar dünyayı canlı görürlerdi. Her ağaç bir ruh, her taş bir hafıza. Su geçmişi, rüzgar geleceği taşırdı. Bir druid dedi ki, biz Tanrı'ya ibadet etmiyoruz, onu dinliyoruz. Ve yüzyıllar boyunca bu sessiz dua sürdü. Stonehenge, Avebury, Callanish, hepsi gökyüzüyle yer arasında kurulan köprülerdi. Her taş bir güneş günü, bir ayın doğuşunu işaret ederdi. Keltler için zaman bir çemberdi, sonu olmayan bir dua gibi. Ama bu taşlar sadece takvim değil, bir hatırlatmaydı. İnsanın zamanı biter ama Tanrı'nın nöbeti bitmez. Keltlerin tanrıları ölümlüydü ama ölümsüzlüğü öğretirdi. Lugh ışığın savaşçısıydı. Brigid şifanın ateşi. Dagda bilgeliğin babası. Onlar gökten inmediler, insanla birlikte yaşadılar. Ve her tanrı bir insan düşüncesinin yansımasıydı. Belki de bu yüzden Tanrı onlara yakındı. Ama rüzgarın taşıdığı bazı kelimeler Keltlere ait değildi. Doğudan gelmişti o fısıltılar. Su, yaşamdır. Bir zamanlar bir gemi vardı. Belki Yafes'in soyundan bir yankı ulaşmıştı onlara. Kelt taş yazıtlarında göğe uzanan gemi çizimleri vardı, hiç açıklanamayan. Onlar bilmeden Nuh'un hatırasını taşlara kazımıştı. Ama zamanla rüzgar dindi, ağaçlar kırıldı. Roma geri geldi, bu kez haçla. Druidler susturuldu, taş daireler yıkıldı. Kelt inancı gökyüzüne baktı ve dedi ki, Tanrı hep vardı ama biz artık duyamıyoruz. O günden sonra rüzgar sadece soğuk taşı okşadı. Yafes soyunun batı rüzgarı sustu ama doğudan bir gölge yükseliyordu. Ham soyu. Onlar suya bakmadılar, ateşe baktılar. Taş değil, güneşi yonttular. Peki onlar Tanrı'yı nasıl anımsayacaktı? Ateşle mi, karanlıkla mı, yoksa yeniden ışıkla mı?
Gerçeği bildiğini sanıyorsan, belki de yanılıyorsun. Devamını görmek istiyorsan abone ol. Çünkü bundan sonrası bildiğin gibi olmayacak.